Hoş geldin ya, nasılsın?
Sağ olasın Seyitçim. Beni bir dükkana kadar atar mısın bir zahmet?
Olur olur. Ya Salih abi sen dün bizim duraktan taksi çağırdın. E, arkadaş gelmiş seni bulamamış geri döndü.
Olur mu Seyitçim ya? Geldi sizin taksi. Onunla gittim ben.
Allah Allah, nasıl olur ya? Acaba başka durağın taksisine mi bindin? He? Üstünde Akasya durağı yazıyor muydu ha?
Yok, sarı taksi değildi zaten. Beyaz bir taksiydi. Akasya durağında bugün işe başladım da daha taksiyi sarıya boyatamadım dedi şoför.
Böyle, böyle biri yok bizde ya. Bu işte bir iş var ama hadi bakalım.
Ya Nuri Baba ya. Verdiğin adrese gittim, müşteri falan yoktu. Bekledim bekledim, gelmeyince geri geldim. Baba sen artık adresleri falan iyice karıştırmaya başladın. Aklında tutamıyorsun. Hadi istersen bir doktora gidelim he.
Allah Allah ya, akıl alır gibi değil.
Vallahi billahi yani dünden beri aynı şey oluyor Nuri Baba ya.
Evet ya, telefon geliyor gidiyoruz, müşteri yok.
Telefon edip bizi kandırıyorlar mı acaba Nuri Baba?
Yok oğlum, hepsi durağın müşterileri. Ben hepsini seslerinden tanırım onların.
Akalar, akalar. Bizim müşteriler başka taksici çalıymış.
Taksici mi çalıyormuş?
Nasıl çalıyormuş, nerede çalıyormuş, niye çalıyormuş, nasıl çalıyormuş ya, nasıl yani?
Vallahi orasını bilmiyorum artık. Bizim marangoz Salih abi yok mu? Gelirken Taksim'e bindi. Dün taksi çağırmıştı işte.
E tamam abi çağırmıştı, ben gittim ama Salih abi yoktu yani orada.
İşte beyaz renkte hususi bir araba gitmiş. Demiş ben Akasya durağında yeni işe başladım. Taksiyi de daha sarıya boyatamadım. Buyurun sizi götüreyim demiş.
Ee, gördün mü lan ha? Gördün mü? Beni suçluyordun. Baba doğru dürüst adres alamıyorsun diye.
Bas gaza güven taksi, bas gaza. Guten Tag beyefendi. Nereye gidiyoruz acaba?
Vallahi ben değil ama sen eşek cennetine gidiyorsun canım.
Aa, Arif'im.
Ya Arif'im mi? Lan demek bizim durağa dinleme cihazı takıp müşterilerimizi çalan korsan sensin ha?
İnanır mısın şu an ne demek istediğini anlamadım Arif'im. Aa bak Merve yenge ya.
Ne, ne, ne?